Dünyanın güneş etrafındaki yörüngesini ve eksen eğikliğini şekildeki gibi veren Ahmet öğretmen 8B sınıfına dünyanın güneş etrafındaki dolanımını ve eksen eğikliği ile ilgili aşağıdaki bilgileri vermiştir. Buna göre numaralandırılmış konumlardan hangisiyle ilgili bilgi verilmemiştir? 1 numaralı konum 21 Aralık, 2 numaralı konum 21 Mart, 3 numaralı konum 21 Haziran, 4 numaralı konum ise 23 Eylül tarihine aittir. 21 Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi yaşanırken Güney Yarımküre'de kış mevsimi yaşanır. Bu özellik 3. konuma aittir. 23 Eylül tarihinde Güney Yarımküre'de ilkbahar başlar. Bu özellik 4. konuma aittir. 21 Aralık tarihinde Oğlak dönencesine güneş ışınları dik bir şekilde ulaşır. Bu özellik 1 numaralı konuma aittir. Numaralandırılan konumlardan 2 numaralı konuma ait bir bilgi verilmemiştir. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği.